Cemo'ya bir tane mavi erkek verdim. 10 sene döndürdüm diyor.
Hala öyle bir gö- Ne 10 sene be 20 18 sene ben baktım kuşa. 18 sene ben baktım kuşun gözleri kör oldu.
Ersen Kuru abimi en son buldum. En son yakaladım vallahi billahi. Rıdvan, Rıdvan abinin yerde yakaladım. Rı- Buraya da ilk kez geldiniz galiba değil mi?
İlk kez evet.
İlk geldi yeni geldi.
Ben de Rıdvan'la yeni tanışıyorum ilk kez.
Yani.
Yani ama şeyini çok duyduk.
Ya geleceğiz geleceğiz. Ben yeri bulamıyorum.
Ee, namını, ismini.
Sana şey yaptım ondan sonra dedim böyle merhaba abim. Dedim böyle böyle gideceğiz.
Ersen abi her yerde namın duydum. Herkesten kuş vermişsin.
Sağ ol, sağ ol abicim.
Herkesin kuşlarında kuşlarım var. Türkiye'de kuşların uçuyor.
Kuşçuluk güzel insanlarla olur. O kadar.
Ee, her yerde güzel kuşların anılıyor. Sen de güzel anılıyorsun.
E biz de meraklıydık.
Ne mutlu sana.
Biz de çok meraklıydık yani. Yani biz de zamanın ama yani tabii.
Çocukluktan kuş bakıyor. Çocukluktan. Öyle değil yani sonradan. Ersen çocukluktan beri bakıyor.
Kaç kaç yıl oldu Ersen abi? Dönek güvercin bakalı.
Valla ben 68-69 yaşındayım. E, 5-6 yaşından beri güvercin besliyorum yani.
Kuş bakıyor tabii.
Evet. Buca'da kaç tane güvercin bakan adam vardı sen bu işe
10 tane, 10 tane
Sayılıydı işte.
başladığında?
yoktu.
Cemo vardı.
10 tane yoktu.
Keskin abi sonra geldi. E, e, Nazım abi, Kazım abiler vardı.
Tabii keskin sonra geldi. Bayram abi vardı.
Amcam vardı benim, Bayram amcam vardı.
Hasan abi vardı. Tabii.
Yani Naci abiler, kahveci Arkolar bile sonra Denizli'den aldı.
Naci abi bile sonra baktı. Sonra baktı onlar. Arko tabii. Onlar hep sonra baktı.
Yani
Şimdi e, şöyle izleyicilerimize de şunu e, belirtelim. Türkiye'de uçmuş en ünlü kuşları yine sen verdin. O e, soyları söyler misin buradan izleyicilerimize?
valla o soyları ben e, gittim e, Ayvalık'ta Uzun Şenol'dan aldım. E, aldıktan sonra işte e, bu beyaz boncuklu dişiyle o şiş kanat dedikleri erkeğe eşleştirdim. Ben çok iyi kuşlar uçurdum. Nazım abi burada sağ bugün cenazesi vardı hatta oğlu vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
E, Nazım abiye bir uçurdum onların bir oğlunu. Nazım abi dedi ben bu yaşıma geldim böyle bir kuş seyretmedim dedi. Oturdu kaldı. Yani Nazım abi gibi bu kadar değerli bir kuşçu.
İyi koçu tabii.
Ondan sonra onların o dönen erkeğin kız kardeşini Nazım abiye verdim. Nazım abi de o kuşlardan kesinlikle o kanlardan var yani. Ha Nazım abi uçurmuyor ayrı konu ama e, o dişiden çok yavru aldı Nazım abi. Cem o da biliyor.
Tabii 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 tabii.
Yani Messi'ler,
Messi'ler, hadiseler.
Aynen.
hadiseler hepsi benim kuşlarım.
O kuşlardan.
E, ben beyaz boncuklu dişiyle şişkanat erkekten çıkma onlar.
Ha, beyaz boncuk dişiler.
E, Messi ben şişkanat erkeği hadis şeye sattım. Alo çok geldi gitti abi abi abi.
Haluk mu Haluk mu aldı berber mi aldı?
Allah rahmet eylesin.
Ha berber başka aldı.
Yok. Berber sonra oğlunu aldı o şeydeki o dönen erkeği aldı.
Ha onu aldı. Haluk aldı. Şey aldı. Safet.
Ondan sonra bir şey çıkaramadı şey. E, şişkanat erkekten uyduramadılar dişi. Abi dedi ya çıkaramadık bir şey. Bak dedim salmadan sana bir emanet dişi vereceğim dedim. Beyaz boncuklu dişi. Bununla eşleştireceksin. Sonra ben dişiyi alırım. E, seviyordum da şeyi Alo. Ondan sonra tabii ki Messi'leri, hadiseleri, şeyleri çıkardılar. E, o kuşları
Siz en güzel hangi kuşu uçurdunuz hayatınızda? Sizi en çok mutlu eden, uykusuz bırakan bir güvercininiz var mıydı?
vardı. Cemo'ya verdiğim mavi erkek.
Mavi erkek. Mavi erkek. Öyle kuş mu var ya?
O kuşu nasıl çıkardınız? Hangi soylardandı?
Ben çıkarmadım o da. O kuşu ben çocuktum o zaman yakalamıştım.
Tuttu. Sahibi yok ama.
Allah Allah.
Sahipsiz bulamadık.
Sahipsiz kuş.
Bizde kaldı.
Sahibi yok.
Yavruydu. Uçurduk. Bir başladı dönmeye.
Ne ya o dönek kuşu versen?
Bir başladı.
Dönüyor bir kuş ya.
Yok sonradan bizde dönmeye başladı.
Çok döndü. Bir de Biz rahmetli Aydın'la geldik. Gitti oraya kondu şeye. Hastanenin oraya bir kalktı geldi bir döndü. Şimdi ben bu kuşu alamam Ersen'den biliyorum. Aydın'ın, Ersen'in kardeşi Aydın'ın abisinin yanında çalışıyor. Dedim alırsa Aydın abi alır. Rahmetli. Sonra bir, bir dişi uçuruyordum mavi dişi. Buradan duvara kan dönüyordu mavi dişi. Ersen dedim bak benim dişim çok dönüyor batak mavi. Bu erkek eş verelim. Verdik erkek de eş. Bir yavrular çıktı felaket. 20, 18 sene ben baktım. Hazır dönek kuş. 18 sene ben baktım.
Ya tabii benim futbol hayatım başlayınca ben kuşçuluğu bıraktım.
İki gözü kör oldu öyle. Ya. Bıraktı kuşluğu gitti top oynuyordu.
Ben sonra işte tekrar 35-40 yaşından sonra tekrar başladım kuşçuluğa.
İsviçre'ye gitti. Kuşlar bendeydi.
Neden? Ee, artık emekli olduk.
Çok dönüyor zaman.
E, kocamanları nereden bulacağım? Efsaneler geldi ya vallahi billahi.
Biz hepimiz eski toprakız.
He?
Eski toprakız hepimiz.
Cemal abi kaldırsana kafa şeyi.
Vallahi s- eski toprakları bulamam ben.
Ya ben her gün bunu beraber. Hasan ama ben hep görüyorum bunu be.
Senelerdir beraber kuşçuluk yaptık.
Tamam olsun hep görüyorum da o seni görmek istiyor belki ya.
Hepimiz.
Ya bana ne gözü.
Yani
Hasan be. Hep, hep görüyorum ya.
Birlikte çok kuşçuluk yaptınız. Çok anınız vardır.
var tabii çok.
Çok güzel kuşlar seyrettiniz birlikte.
Tabii ya.
Seyrettik. Hepimiz de seyrettik. Hasan abi de, Hasan'da da, Cemo'da da e, hep zamanın.
Ya o kuşlar yok şimdi ya. Şimdi o kuşlar nerede be? Şimdi kuşlar da güzel ama
Abi yok diyorsun da sen de yıllardır boşadın bu işi ya. Emrullah abi gibi erken bıraktın sen de erken şüphele yaptın.
Hasan ol. Aynen aynen. Aynen vallahi aynen. Olmuyor bak.
Yoksa uğraşsan olmaz mı ya? Gene olur.
Ama yer lazım ya
Yapamıyorum be Hasan. Vallahi yapamıyorum. Yok.
Yani
İçimden gelmiyor.
uçurmak için.
Ama o 75
öyle oldu mu olur
Bak
yaşına geldi be.
tabii.
ben seviyorum yerde.
Hasan abi ya.
Yaş yaş doğru söylüyor. Yaş ilerledikçe insan aynen aynen.
İçimden gelmiyor. Salıyorum yere. Evde var. 70-80 tane var. Hep makazda hep bakıyorum salıyorum yere sabah.
Evet.
Bir de akşam bakıyorum. Yavruları ağzından mesela aa, vakit geçiyor işte.
Gene doyuruyor.
Günümü yapıyorum.
Hasan abi sen uçuruyor mu?
Yok.
Yok uçurmuyor.
Yok.
Sen de yaş oldu değil mi?
Bayağıdır uçurmuyor seni.
O, olan bitti ya.
74-75.
Vay, Yok, bizden geçti artık. Kim uçursa uçursun.
Ama ben seni 15 yaşında gibi gördüm.
Bakma sen.
Ya hayır yok.
Maşallah subhanallah.
Görüntüye bakma sen. Motora bak. Görüntüye bakma.
Abi
Motor yıprandı diyorsun.
Yorulmuş artık motorlar. Yorulmuş.
Yoruluyor, yoruluyor.
İçi seni yakar, dışı beni yakar.
Aynen. aynen. Şükür abi şükür.
Evet.
Şey içi beni yakar, dışı seni yakar.
Beterin beteri var ya.
Tabi uçurman için o eski kuşların o sana enerjisi lazım.
Abi eski kuşlar değil. Eski enerjimiz zaten yok.
Enerji yok, enerji.
Yok.
Bir de bıkkınlık var yeter.
Yaş gittikçe
55 sene kuş uçurmuşum ben ya. 55 sene ben kuş uçurdum abi.
Artık uçursunlar da ben seyredeyim mi diyorsun?
Bilmiyorum. Ama iyi kötü ben seyretsinler ya. Kim uçursa uçursun bana ne ya.
Yani.
Ben seyrederim diyorsun ama değil mi?
Ya seyrederim davet ederler. Seyrederim. Niye seyretmeyeyim ya?
seyretmeye geldik baksana.
İyi kuş olsun.
Aynen.
e, Dünyanın öbür ucunda olsa gene gider seyrederiz. Tek ki gör.
Tabii tabii.
Ben Fransa'ya gittim Ercan'ın
Yeter ki.
Hiçbir gün kuşunu bırakmadım ben.
yanına. Kuş göreyim diye düşün.
67'den bugüne kadar kuş uçurdum.
Ta Fransa'da Ercan'a kuş seyretmeye gittim yani.
Evet.
Ercanlar da gidiyor sağa sola çok geziyorlar Avrupa'da.
Gidiyorlar.
Çok geziyor adam be.
Buraya da geliyor.
Fransa'ya mı?
Burada da
Ercan meraklı gezer ya.
Her yere gidiyor
çok geziyor. Meraklı.
Efendim?
gitmediği yer yok ya.
Ercan meraklı gezer.
Fransa'ya da Avrupa'nın tüm
Meraklı onlar canım. Genç onlar bir de yani.
Genç genç.
ülkelerine de dönek güvercin sevdalılarına selam olsun.
Aynen.
Güzel kuşlar uçuruyor.
Selam olsun arkadaşlar.
O meraklı alıyor ya. Güzel kuşlar da alıyor.
Ercan meraklı meraklı.
Alıyor alıyor.
Uçuruyor da uğraşıyor yani. Bu iş uğraşlı olur ya.
Onun da kuşlar ölmüş
Aynen öyle.
İstediği kadar güzel kuş
galiba ya.
Efendim?
olsun elinde.
Onun da kuşlar ölmüş galiba diyor.
Bilmiyorum Hasan abi.
Öyle diyor.
Ben uzun zamandır
Uçurmadıktan sonra.
Onlar öldürürse herkes öldürür. Onda ilaç yok Hasan. O kadar demek ki
Şöyle bırak abla sen biz Taksim'e.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Şu açık olan amca.
Tamam.
Açık paşa çayı kimin?
Sağ ol.
ya senin.
Benim.
Ersan abi senin mi?
Ersan abinin paşa çayı.
Ben paşa çocukum ya ondan.
Ondan.
Biraz daha büyüyünce çok yaman olacağım.
Koyayım şöyle Ersan abi.
Öğreneceksin, öğreneceksin. Şöyle.
Hasan abi, Ersen abi de güzel kuşlar izledin mi?
Alır getir.
Ersan abi de izledim.
Aha.
Ersan'ın kendini her zaman söyler. İyi kişi, iyi kuşlar izledim.
Ersan abi kendi güzel insan zaten.
Kuşçuluğun bu kadar kuşların para etmesinde benim çok büyük etkenim var. Çünkü zamanında millet kuşa 100 lira veremezken ben 1000 lira veriyordum.
Veremezken.
1000 lira veremezken 10
Hasan şeker içmiyor mu sen?
Ben şeker
bin lira
Ver
kullanmıyorum Cemal abi.
veriyordum.
bana, ver bana o şekerleri.
Ve Fırçacı Ali burada sağ Fırçacı Ali'nin kuşlarını aldım.
Tamam.
Bir Ford araba aldım ona. Bugün Ford araba demek 600 bin lira, 700 bin lira demek yani.
Tabii. Şimdi Ersan abi
Yani o paraları verecek. Şimdi 50 liraya kuş almışlar bilmem ne şey yapıyorlar.
Ne?
Biz unuttuk onları.
Değil mi?
Benim atlar bir yarış kazanıyor Süleyman Aktı'yla. O zaman açık yarış koşuyor. Atıyorum bugünün parasıyla 500 milyar 250 milyarını ayırıyordum kuşlara düşün yani. Her akşam çiftlikte.
250 bin lira yani milyarlar eski alışkanlık, ağız
Tabii aynı.
Evet.
alışkanlığı
Şu anda
Ben
binler.
250 bin lira.
parayı unuttum.
Bu, e, neden?
Paraları da şaşırdık.
Paradan çıktın parayla işin yok Cemal abi.
Vallahi unuttum parayı.
Verdiği almadım koyun
At hastalığı mı daha sende ağır basıyor yoksa dönek güvercin hastalığı mı Ersen abi?
Dönek, dönek.
Valla hem at hem dönek.
Dönek daha çok
İkisi de mi?
Dönek de e, benim doğuştan şeyim. Atçılık da doğuştan sülalemizin yaptığı işler yani.
İşlerden
E, atçılığı da babalarımız, e, eniştelerimiz, amcalarımız yaptı.
Amcaları
E, kuşçuluğu da hem babalarımız, amcalarımız yaptı. Selanik'ten gelirken kuşlarla gelmişler yani bırakın gerisini.
gerisi.
Evet.
Amcam, Bayram amcam e, yeni bir o- bir ay şey iki ay oldu öleli.
daha yeni öldü. Bir ay be.
Şimdi sana
E,
Onlar mübadil gelmiştir abi.
tabii
Gemi,
Çok tabii.
mübadil
gemilerle gelme Yunanistan'dan buraya.
90 90 kusur yaşındaydı Bayram abi.
Hayvanını, hasanatı neyin varsa toplayıp getirmişler.
şeyde e, pavyoncu İsmail'le amcam yarış etti.
90 yaşından fazlaydı. Etti ya.
Bayram amcam
o dönem.
Berabere kaldı.
berabere bitirdiler. Bayram amcam kazandı da kimseye kırgınlık olmasın diye berabere bitirdiler.
Rahmetli etti.
Şimdi Ersan abi demin lafın arasına girmek istemedim.
Estağfurullah.
İsmail abi 5 bin liraya Kamalı'yı aldığından önce mi senin muhabbet milattan önce mi sonra mı onu merak ettim.
Valla ondan sonra benim yani.
Hani dedin ya bu parayı aldım şu parayı aldım. Sonradır.
İsmail abi 5 bin aldığı zaman çok büyük paradı yani.
İsmail.
Değil mi Hasan abi?
Büyük para mıydı?
O zaman herkes o parayı veremez.
Nerede? Yok ki para.
Kamalı
Nereden verecek ya?
Tabii Kamal Erke aldığında.
denilen kuş.
Biz Kamal Erke Pınarbaşı'nda seyrettik. Güzel bir.
Nereden çıkacak?
O Kamalı Yaşar abinin kuşu değil miydi İstanbul?
Güzel bir.
Denizli Spor'da top oynadın yani Ersin abi. Ersen abi.
Denizli'de oynadım, Altınordu'da oynadım, Manisa'da oynadım, Altay'da birincilikte oynadım.
Mevkin neydi?
Trabzon'da orta saha, solak, sol orta saha.
Kaç yılları?
Yedim şey sol iç.
Kaç yılları? 77'de Manisa'daydım. Manisa'dan Altay'a geldim birinci lige. Altay'dan sonra Altınordu'ya gittim. Altınordu'dan sonra tekrar Altay'a geldim. Altay'dan İsviçre'ye transfer oldum. İsviçre'de 84 83 84 sezonunda İsviçre'den Trabzon'a geldim. Trabzon'dan sonra Denizli'ye geldim.
Trabzonspor'da mı?
Trabzonspor.
Trabzon birinci ligde miydi o
Trabzonspor'da oynadın.
Birinci ligdeydi.
zaman?
Şenol Güneşler, Turgaylar, e,
Evet.
Takım arkadaşında.
Dobi Hasanlar hepsi takım arkadaşımız tabii.
Takım arkadaşında.
Mustafa Denizli takım arkadaşım.
Beraber top oynadın Şenol Güneş'le.
Mustafa Denizli'de beraber top oynadım.
Mustafa Denizli'yle beraber top oynadın Altay'da.
Aynen. Ondan sonra e,
Volkanlar seninle oynamaydı.
Evet efsane.
Volkan benden büyük.
Ha.
Ya diyeceğim e, Denizli'deyken işte o kuş merakı da arka stadın arkasında da şeyin kuşları varmış Yıldıray'ın.
Ara şeyde.
O ara idmandayım kuşlara bakıyorum. Özkan Sümer de rahmetli hocamız. Dersen nereye bakıyorsun diyor. Topa baksana. Hocam dedim. E, güvercinlere bakıyorum. Ne güvercin dedi. Dedim. Dönek güvercin dönüyor dedim ona bakıyorum. Ondan sonra sende o hastalıktan var ya dedi. Evet dedim hocam. Yani hiç unutmam. E, geçen hafta
Kurban kesene bereket.
İyi, iyi anılar.
de, şeyde fuarda antrenörler dernek seçim şey başkanlık seçimi vardı. Bütün eski futbolcu arkadaşlarımı gördüm. Bahtiyar'ı oynadım. Bahtiyar Denizli'de oynadım, gördüm. Şarlo Mehmet'i gördüm. Gürsel Baliç'i gördüm. Hep bunlar takım arkadaşlarımdı. Yani
Peki Denizli'de oynarken, Denizli Spor'da oynarken Denizli'deki hiç git- gidiyor muydun kuşçulara kuşlar etmeye orada?
yok gidemiyordum çünkü
Hiç gidemiyordun.
Zaman olmaz ki
zamanımız olmuyordu.
Zamanın olmuyordu.
İdman,
Nerede şey gene?
topçu adamın zamanı.
antrenman, idman, deplasman hiç zamanımız olmuyordu.
O zaman futbolculuk sürecinde dönek güvercinciliğe ara verdin.
Hiç beslemedim tabii.
Ara verdin mecburen.
Hiç beslemedim. Ama merak vardı havada bakıyorduk. Bir gün direğe çarptım kuşlara bakarken. Bu da espriydi tabii.
Peki şey e, Ersen abi, e, futbol hayatın bittikten sonra mı tekrar güvercin beslemeye başladın?
Öyle oldu tabii.
Peki ilk hani to-
Bak Yıldıray burada tanıyabileceğim mi bakalım rahmetliyi.
Yani kimse görünmüyor abi.
Ha, görünüyor ya.
Ha şey ışıktan alıyor.
Yanda.
eski fotoğraf mı çıkardın Hasan abi?
Ne?
40, 41 sene, 43 sene.
41 sene önceki fotoğraf.
Fotoğrafta.
Gözüm görmüyor benimki. Benim oraya geliyordu hep.
Hasan abi ben
Bakalım ben de ne fotoğrafı
Bir Peugeot şey arabası var.
Çıkaramadın mı?
çıkarmış bakalım.
Işık biraz zayıf abi.
çıkaramadım ya. Çok soluk şey.
Dur bak, ver bakayım.
Peugeot, bir Peugeot arabası vardı onunla geliyordu.
Ben çıkartıyorum, ben gösteriyorum. Kim bunlar?
Peugeot mu neydi ufak bir arabası vardı onunla geliyordu.
Hangisi?
Evet bunlar kim?
Hangisi kim abi?
Buradakiler kim?
Oo, oradakini saymaya kalksam yandın.
Vallahi.
Citroen'di galiba ya.
Tabii. Bu, bunu kimse tanımaz hemen hemen. Bu Kalfa, Niyazi şey, e, Naci Kalfa.
Şey tanırsa tanır. Cemo.
Hakan ben gözüm görmediğini tanıyamıyorum.
Evet.
Bugün tanıyamıyorum.
Görürsün de.
Ha.
Şöyle. Görürsün. Ben ben nasıl görüyorum? Bu Abuzer, bu
Eskileri eskileri
Benim gözlerim görüyor.
Konyalı Mustafa.
eskileri çıkardın geldin.
Hepsini söylüyorum. Bu şey Pulu Hüseyin. Bu Atçalı Mehmet abi.
Rahmetli. Rahmetli.
Göster göster fotoğrafı göster bakalım.
Nasıl göreceksin abi? Sen göremezsin.
Hepsi rahmetli.
Görüyor görüyor görüyor.
Tanımaz. Burada çoğu tanımaz ki onları ya.
Tanımaz doğru söylüyor.
Tanımaz abi onlar çoğu. Becera orada. Bu Şişman Mustafa. Bu Kerim abi.
Hepsi öldü be.
Hepsi öyle.
Allah hepsi öldü be rahmetli. Hepsi gitti.
Bu Hallo. Bu bizim kuşçu şey.
Ne?
Köfteci. Bu iş.
Ekrem abi.
Ekrem abi. Bu.